Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size GTA 6 sızıntılarını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen açalım. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi video, şimdi o da adam bakın. Dışarı arabadan camdan bakıyor. Bu yeni bir özellik arkadaşlar. Bu sızıntılardan bir tanesi. Şöyle bakıyoruz. Evet. Şimdi kadın karakterine geçtik. Şöyle dışarı çıkmasını aldık arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar. Bunu gösterdim. Şimdi burada bir çatışma var. Polis sıradaki görüntümüz. Bakın, yeni yağmur efekti arkadaşlar bu. Bu şey envanter değişmiş. Ondan sonra bir şeyler atabiliyoruz çantadan. Bu yeni yağmur efekti. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Daha çok sızıntı vardır arkadaşlar. 90 tane video var yani, bunlar yayınlamış tane hacker çocuk. Şimdi anladım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.